Rahat bir şekilde oturun. Gözlerinizi kapatın. Derin bir nefes alın ve yavaşça verin. Kendinize tüm düşünceleri ve işleri bırakma izini verin. Bedeninizin yavaş yavaş gevşediğini hissedin. Alnınız, yanaklarınız, çeneniz gevşiyor. Omuzlarınız yumuşatıyor. Kollarınız ağırlaşıyor ve dinleniyor. Nefesiniz düzenli ve sakinleşiyor. Her nefes alış hafiflik getiriyor. Her nefes veriş sana özgürleştiriyor. Şimdi nefesinize odaklan. Nefes alın, havanın göğsünüzü doldurduğunu hissedin. Nefes verin. Gereksiz olan her şeyin sizi terk ettiğini hissedin. Nefesinizi kontrol etmeye çalışmayın. Sadece gözlemleyin. Gelen ve giden yumuşak dalgalar gibi. Eğer düşünceler gelirse bu normal. Sadece fark edin ve nazikçe dikkatinizi tekrar nefese yönlendirin. Şimdi kendinizi geniş açık bir arazide hayal edin. Gökyüzü berrak, temiz ve huzurlu. Bir düşünce belirliyor. Karşınızda bir balon oluşuyor. Bu düşünceyi balonun içine yerleştirin ve gökyüzünü bırakın.
Balonun yavaşça yükseldiğini, küçüldüğünü ve bulutlarının arasında kaybolduğunu izleyin. Her yeni düşünce yeni bir balon. Onu fark edin. Balonun içine koyun ve bırakın. Gökyüzünün yavaş yavaş temizlendiğini izleyin. İçinizde ise sessizlik ve huzur yerleştiriyor. Eğer düşünce kalmadıysa sadece nefes alın ve bu sakinliğin tadını çıkarın. Şimdi kendi devam et. Düşünceleri bir balona koy, yukarı gönder. Koy, yukarı gönder.
Birkaç derin bir nefes alın ve verin. Bedeninizi hissedin. Kollarınızı, bacaklarınızı, nefesinizi. Burada ve şu anda olduğunuzu fark edin. Bu içsel sessizlik ve hafiflik halini içinizde saklayın. Hazır olduğunuzda gözlerinizi yavaşça açın. Kendinize bu zamanı verdiğin için teşekkür edin. İç huzura doğru bir adım attın.